Merhaba arkadaşlar, ben yeni karşınızdayım. Bugün ne yapıyorum? Minecraft günlükleri 2. sezonun kaçıncı bölümü oldu ben de sayamadım ama 1, 2, 3, 4 galiba. 4 olması gerekiyor bunun. Öyle hatırlıyorum amcımın oğulları. Neyse, sesim biraz kötü geliyor olabilir. Yeni uyandım. Mışıl mışıl uykuya daldım. Hop, bu da bu da bu da bu da 360 attık. Bence şöyle yapabiliriz ya. Bizim hiç meşale var mıdır? Yoktur. O zaman hemen meşale yapabiliriz. Bak şöyle aydınlatalım yani buraları. Aşağıda kaldığı için çok şey gözüküyor. Kötü kötü gözüküyor çok. Burada creeper mı patladı oğlum bu hal ne? He doğru, ben en son kumların hepsini düşünmüşüm. Zıpla. Ya illa sen bana bunu yaptıracak mı ya? Al bak geldim. Bir tane bounty. Kır. Kır. Pıta, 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 pıta. Pıta, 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 pıta. 48 tane bize yeter mi? Yetmez. Yetebilir ama. Aa, ben şeyi unuttum la. Durun bekleyin. Altını da kaplayacağız ya. Altını da bunlarla kaplayacağım. Güzel durur. Ben beyaz odunu seviyorum ya. Meşe odunu da... Ama meşe odunu ile beyaz odun aynı şey değil. Yok. Bu meşe odunu, bu da odun kütüğü. Kütük odunu. Huş kütüğü işte ya. Huş odunu. Huş odunu. Kuş odunu, Allah Allah. Ben hala kırıyorum bunları. Gece olması benim zararıma değil. Bu benim problemim değil. Sen ejderha savaşçısı olmak için. Hemen gidelim ve şey yapalım. Şey ne? Bada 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 bada. Uyuyalım gece olmadan. Burada zaten pek yaratığın doğacağını bunu hiç sanmıyorum. Ama gene uyumakta fayda var. Zararı yok uyuma.
Zaten yeni uyandım ben de. Tamam lan anladık, uyandın işte. 100 kere tekrar etme diyeceğiniz bana. Edeceğim, ben yeni uyandım arkadaşlar. Sadece ki beni vurasınız var şu anda. Rit rit diye veren çiftliğinde Allah belanı vermesin. Yeni şarkı yazdım. Bakın çok mu yüksekten yaptık? Geçen video yaptıysam bir anlamı vardır. Çok yüksek değil. Çok alçak da değil. Gökdelen yapacak halimiz yoktu bizim buraya. Aslında olabilir la. Bir video gökdelen yapacağım söz. Şimdi şey yapacağım ya ben. Ranch Simulator'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Birincisi 100 izlenme aldı. Anladım, seviyorsunuz Ranch'i. Ranch'i çekeceğim. Çekeceğim videoları size sayıyorum. Ranch'i çekeceğim. Bu videoyu izlemeyen çok şey kaçırır <laughs> çünkü çekeceğim tüm videoları sayıyorum. Ranch var. Ranch Simulator. Çektim yani birinci bölümünü. Çiftlik yapıyoruz. Hatırlamışsınızdır. Benim hatırlatmama gerek yok. Gerek yok. Gerek. Ya arkadaşım şu manzarada, deniz manzarasında. Oo, çok kararlı etraf. Şey çekeceğim. Minecraft'ta bir sunucu açacağız. Hep beraber toplanacağız orada. Oynayacağız sizinle işte. Şehir mehir kuracağız. Ben hep böyle küçükken hepimiz Minecraft'ta şehir kurmayı denemişizdir. Ama hiç de yapamazdık yani. Öyle bir kötü yanı var. Şu anlık bunu kullanacağım. Bak bu çok hoş bir görüntü yansıtıyor ya. Sizi bilmem ama ben seviyorum. Bizim acil şeye ihtiyacımız var, kuma. Biz bir kum toplayalım bak. Tam şu ikisinin arasına. Şöyle. Mis gibi oldu. Onu al.
Aa, ben altı kaplayacaktım ya. Bak onu da unuttuk. Şu anda bizim şey yapmamız lazım. Camları boş ver. Onları sonra hallederiz de. Ya tövbe tövbe bismillah. Şuradan çıkacağım işte üst kata. Yatağımdan kalkıp ister üst kata çıkarım ister çıkmam. Bu sizi ilgilendirmiyor. Bu benim suçum değil. Üf, ters de koyduk. Hı, çok güzel. Bak bunu ters koyma ihtimalim yok. Şuraları işte kıracağız. Bir geriden alsak çok rahat olacak ya. Bir geriden dediğim işte. Az önce biz şuradan başladık. Bu sefer yataktan kalkacağız. Parkur skillslerimizi konuşturacağız. Evet, ters koyduk. Nasip de varsa. Bu kadar. 2, 4, 6, 8, 8, 9, 10, 11, 12. Oğlum benim. Çık, dik, dik. Bununla yapınca rengi daha farklı oluyor. Bak bize yok, çok abartı oldu bu da. Ya bize bence bu kadar yeter gibi geliyor. Ya tövbe yarabbim. Hı. 8, 9. La boğazım. Neyse size çok ses yansımıyor inşallah. Mikrofonu neden ben o kadar uzak tutuyorum? Tüp, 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 tüp. Ben altına şey koyacaktım da şu anda hiç var mı ki meşe odunumuz? Olmaz olur mu cani? Hı? Bak şöyle işte. Şuraları da kıralım. Bak bu sefer gördün mü? Bir geriden aldık. Hı, şuralara da şuralara mis gibi.
Bak gördünüz mü? Buraya da balkon yapacağım. Bak deniz manzaralı burası da. Cem çok bir şey istedi. Şuradaki ağacı atlayarak kırmak. Bir hop bir Allah harbi çok iyi düştük. O zaten kırık meşe, bunu kırarım o zaman. Ben boşuna mı atladım? Benim canım 1,5 kalp gitti. Bunu yani kim açıklayamadım. Susayım bence. Konuştukça batırıyorum. <clears throat> Hamsi yakalayalım. Hamsi. Ula tuttum hamsi seni. Tuttum tuttum hamsi seni. Teliften yine Minecraft'ın tüm seslerini kıstım. Yani ben nereden bileyim? Atarlar mı atmazlar mı? Videoma telif yedi zaten 2-3 videomuz. Onu alan o yavru öldürmeyeceğim. Ondan seni öldüreceğim. Seni de öldürürüm. Balık harcını verdi o zaman. <coughs> Şuraları kır kır. Siz akınız barışacaksınız. Yeter mi? Yetmez. Benim burada yeter de artar çok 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 diyeceğinizi düşündünüz ama demeyeceğim. Allah inayilik yaptık. Pıtık pıtık pıtık. Allah buraları da kırabilirmişiz. Al o zaman. Kır. Dal. Dal ya. Hı? Kaç tane? En az 20. Bak. Cumburlop. Şehir yapacağız ya. Aynen. Şu diyor gelecek. Game mode'u alacağım kendime. Şehir kuracağız. Minecraft günlüklerinde de şehir kurabiliriz. O konuda sıkıntı yok bence. Var mı sıkıntı? Varsa söyleyin. Açık ve net olun. Ben size söyleyeyim. Bence yok o konuda hiçbir sıkıntımız. Benim tek sıkıntı... Ya oğlum ben ne anlatıyorum 2 saattir? Bomboş konuşuyorum be ya. Be ya, be ya. Aa, biz zaten altı kaplamışız la. Olsun yine kaplayak. Bakın bu çok hoş duracak diyecekken kırıldı. Bak şaheser yapıyoruz ya burada. Ne buraları da kıracağız. Çatıyı da kıracağız. Allah'ım sen bana sabır ver.
İnce cam. Bak burada ince cam kullanacağız. Allah bilir yukarıda nasıl kullanacağız. Ne kullanacağız? Hemen bir tane taş baltamızı yapalım. Kılıcımızı da diyebiliriz. Bak buradan dal ya. Üf. Tövbe bismillah. Ben sizin için her gün iki video atıyorum. Bana bir aboneyi çok görüyorsunuz. Ne kadar ayıp. Çocuğun emeklerini hiçe sayıyorlar. Bana abone olmuyorsunuz. Kimseyi kandırmayalım. Beni Cristiano Ronaldo takip ediyor. Açık söyleyeyim. Sesim geliyor değil mi? Bak söylüyorum tekrardan. Beni Cristiano Ronaldo takip ediyor bak. Bak. Cidden ya. Uğur Cristiano yazıyor. 60 100 milyona yakın abonesi var adamın ya. Beni takip ediyor. At at. Nereye varacak acaba? Allah. Çık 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 çık. Kuş kuş kuş. Bizim hiç etimiz var mı? Aa, çiğ somon. Gel bil bil. Bir şey, biraz şeylerle savaşalım mı? Şeyler. Allah Allah. Görmediniz. Görmediniz. Onun ismini görmediniz. Görmediniz onun ismini. Görmediniz değil mi? İnşallah görmemişizdir. Ya oğlum televizyonumuzu ele geçirecekler bak. Ben size söylüyorum. Uzaylı mısınız? Adam gibi söyleyin. Uzaydan indim şehre. Hı, bak. Mükemmel. Şuraları da doldursak aslında çok iyi durur. Doldur o zaman. Bak burası sandık odası. Üstte sandık çıkartmak yok. Oğlum gece olunca çok pis karardı hava. Bak sen yana kaydım. Vücudumun yarısı yok. Bunun hesabını verebilecek misin? Verir bence. Tamam, neden veremesin bunun hesabını? İnce cam yapmayacağım bunlara. Bunlar kır sandıkları. Kır. Yeter. Ne oldu oğlum yeter diye bir bağırdım sana sessizlik oldu. Kürek, kazma, balta. Minecraft'ın en iyi, en kötü ya da şey üçlüsü.
Yani 2 dakika abicim, kırmak zorundayım. Affet. Oğlum sandık koydum. Tamam. Üstüne hemen kapıyı koyalım. Neden koyamıyorum? Koyulmuyor mu? Tamam ya. Kızma Minecraft. Benim belki evim böyle olacak. Minecraft benim evime karışamaz. Neden bu kadar ciddi? Çatıyı da kıracağız. Bir ev yapacağız. İkinci bölüm. Bu evin üçüncü bölüm bak. Ya da sadece evle uğraştığımız videoları sayalım. İkinci bölüm yani. Öyle düşünün. Koyarken bana sordunuz mu siz burayı inşa ederken? Abi hangi odunu kullanalım artık? Sormadınız. Ben burayı satın alıyorum. 1,5 milyar dolar. Hadi laf söyleyebilecek olan söylesin. Söyleyin, utanmayın. Vallahi her gün iki video atacağız. Bıktık ya. Bıktık. Bıktık. Kuşu alalım. Kuş tahtası. Kuş odunu değil. Bizim başka kuş var mı kuş odunumuz? Mis mis. Ya hiç kimse buna kuşmuş demiyordur bence. Beyaz odun. Bitti. Oğlum çok güzel bir görüntü oldu he. Ya budur ya. Allah, Mimar Sinan mısın be? Babam Mimar Sinan mıydı sen? Neyim ben, neyim? Çok sessiz konuşuyorum. Uykudan yeni uyandım. Kafam dağınık. Video çekmem gerekiyor. Siz benden video bekliyorsunuz. Beklemiyor musunuz? Burada kimseye yalan söylemeyelim. Bence beklemiyorsunuz. Abone olsanız beklerdiniz. Kafam benim dağıtmam lazım. O zaman odun toplayalım. Çok iyi kafa dağıtma ya. Odun toplamak. Ya bize bir tek rahat yetebileceğini düşünüyor. Bu arada ev yapmak için çok güzel yer bulduk re. Tam bir stek çıkarsa kanala abone olacaksınız. Söz. Söz verin. Tam bir stek yakalarsam kanala abone olacaksınız. Bakayım bir. Yeter ya bu kadar. Gidip bunları koyacağım. Bakalım ne kadar çıkacak şu kuş kütüğünden. Hadi siz bir stekten az dediniz, ben bir stek falan dedim. Ben tam bir stek diyorum bak. Bir stek falan değil. Hepinize göstereceğim ulan. Gır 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 gır.
Neden bu kadar ciddi oynadım oğlum? Heh bak. Bitecek. Bekleyin. Sadece bekleyin. Şurayı da kırdık. Miu. Bakın söz verdiniz. Abone yaparım ben sizi bu kanala. Oğlum çok iyi bir görüntü oldu şu anda. Bakalım ne kadar çıkacak. Hadi. 64'ten çıktı. Abone olacaksınız. Olmadınız mı? Bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine. Hadi olacağınız söz verdiniz. Ben şu sandıkları da koyalım da altımıza. Hop. Hop bir de hop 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 hop. Bir. Abone olacaksınız bu arada. Olmazsanız çok sinirli bir Minecraft oyuncusu olur. Altını kırsam yatağın şimdi. Yatak neden düşmüyor? Fizik kurallarına aykırı. Yatağın altı tahtaymış. Bana net bir sitenin yetebileceğini düşünüyorum. Hı. Mük oldu mük. Buraları zaten kapatmıyoruz. Harbi çok güzel durdu ya. Şakasız. Bir şey deneyeceğim. Bekleyin şuraları doldurayım. Şimdi hemen dolduralım. Hadi deneyelim. Çok çirkin bir görüntü olursa kıracağım, merak etmeyin. Ya rahat olun bende ya. Her şey kontrolüm altında değil. Emektar biraz daha yazsaydım. Son 3 bloğum, 4 bloğum. 2 bloğum kalmıştı. Son 1 bloğum kala bu bana yapılır mıydı? Hiç bloğum kalmadı. Kırıldım. Şu yazıklar olsun. Ya bak kötü durursa cidden yapmayacağım. Ama bence Oğlum bu nedir lo? Bak size açık ve net konuşayım. Kötü durmadı. Hiç de güzel durmadı. Oğlum bu nasıl bir şey? Kötü de durmadı, güzel de durmadı. E ne yapıyoruz şimdi? Kürekle kafamıza vuruyoruz. Pat pat. Kendi kafam vuramadım için oyunda. O zaman kendi kafam vuramıyorsam ben de atlarım aşağı. Aha inek, inek. Taşla kafanı kıracağım seni. Taşla diyor. Şey işte anlayın. Ney? Şey ya. Kürek. He tamam, kürekse sıkıntı yok. Domuz da var. Aleler maşallah. Nazar da değmesin inşallah. Bizim hiç taşımız var mı? Varmış. Ya oğlum neye kırmaya gerek var? O crafting yapacak kadar var elhamdülillah. Oğlum neden olmuyor? He, anladınız mı? Ben anlamadım. Bakalım seni şöyle alalım. Zaten bu aralar hiç kimseyi kesememiştim. Sadece odun kesmiştim. Kimseyi öldüremedim. Bir deri set çekelim. Bak, ne kadar koruyacak onu mu bilmem ama bir deri set şart. Heh. İlla çekmeliyim. İlla. Heh. Sen de iki ver. Bak herkes iki verdi. Vermedin ama iki et verdin. Belki yanlış anladım. Belki iki deyince adam iki et anladı. Ama iyi et çıkardık şaka maka. Dokuma tezgahı yapamıyoruz maalesef. Noktası. Maalesef de noktam var ya. Hop. Ladin bence almayalım ya ladinleri. Biz huş ile meşeciyiz kardeşim. Var mı laf söyleyecek? Hadi tavuğu bak şimdi tavuğu nasıl öldüreceğim. Aha. Bak gördünüz mü? Uçarken öldürdüm. Bak kim uçarken işte. Oğlum şu adayı da genişletelim. Ben kafaya taktım, bu adayı genişleteceğim. Bakın size sadece ben şunu diyeyim. Video dışı göreceksiniz. Video dışı göremeyeceksiniz ki hiçbir şey oğlum. Video dışı. Siz benim videomun dışını mı göreceksiniz? Videonun içini de görün hadi, dışını görebileceksiniz. Ben bak şunları kıralım. Burayı düzleştireceğim ben. Ben burayı büyük bir ada yapacağım. Neden? Sebepsiz.
Hadi burası bitmeden eve gitmek yok. Bugün eve erken gitmeyeceğiz. Sarı kulağımızı isteriz. Kula. Sarı kula verin, verin de verin. İyi patlayalım. Oğlum reklam yapmayalım değil mi şimdi? Reklam değildir. Hemen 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 hemen. Nerede? Toprak. Hı. Şuraya koy şuraya. He. Mis. Şifa niyetine. Yaratıklar çıkmadan. Özellikle şu deniz altında yaşayan zombi. Bir de hop bir de hop bir de. Şey yapacağız. Ne? Şey işte. Ne yapacağız? He, ben anladım. Neyi anladım? Ben de bilmiyorum. Şimdi orayı genişletme sözünü vermiştik. Ve tutamayacağın sözü verme. Hiçbir zaman. Size bunu söyleyeyim. Abi seni 500 abone yapacağım. Yap hadi, benim daha 50 abonem yok. Arkadaşlarıma abone edeceğim abi. Yani söz verme bu konuda. Etmeyeceksin. Ben bunu biliyorum. Çok güzel oldu he. He, şu çimleri de kır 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 patakide patakide. Evet, bir sonraki videolarda hoşçakalın. Kendinize cuku cuku iyi bakın. Ve evini orada kapatmak istediğim için böyle. Şu odunu gönder gelsin. Allah, havalı bir gidiş yapacaktık. Dur bak şimdi işte. Huba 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 huba. Hubele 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 hubele. Oğlum ben neden yerin altına odun buldum? Hadi o koyduğum yerlere odun ilk bulana ödül. Şey yapacağım yayında. Sunucu açacağız ya. Ben bazı yerlere böyle netherite yerleştireceğim. Bulanın olur. Ben size söyleyeyim yani. Ama yayından bakmak olmayacak. Yayının da görüntüsünü kapatırım o zaman.
İstesem bilgisayardan yayın açarım. Ama açmayacağım ya. Hevesim kaçtı yine açma. Bak hiçbir zaman açmayacağım demiyorum. Sadece şu anlık. Çok güzel. Mükemmel evim karşınızda. Oo, ne güzel oldun lo. Çok güzel durdu harbi şaka. Ben yaptım diye demiyorum ama Mimar Sinan görse kıskanır. Biz sandık yapacağız bak şimdi ne kadar sandık yapacağım. Bana iyi bakın. Nerede? Al sana. Hadi olduğu kadar sandık yapacağım. Elimde olduğu kadar yapabildim. Elimde olduğu kadar mı ne? Siyah yatak yapalım. Yap. He. Bak 18 tane sandık nedir ya? Şuralara koyacağız işte. Burası sandık yeri olacak dedim ya ben size. O konuda gerçek de o. Biraz abartarak yapacağım sandık şeyini yerine. Bak gördün mü sandık odasını? Eve bir girişen oy sandıkların seni karşılıyor. Bir sonraki soru çıkan kendinize mükemmel bakın ve bye bye.